Yılbaşında yabancıların yaptığı oyunları ve gelenekleri yapacağız. Normalde hiçbir şey yapmam, sadece bu video içeriği olsun diye yapıyorum. Farklı bir durum değil. Yanımda da babam var. İlk oyunumuz cips yeme oyunu. Bu TikTok'ta patladı. Aslında bu yılbaşıyla alakalı bir durum değil. Bu TikTok'ta patlayan bir oyun. Tombala oynayacağız. Yapılacak birkaç tane hareketimiz var. Mesela masanın altında üzüm üzüm yiyorlarmış bunlar. Ee, bir şeyler yapıyorlarmış. Alkol içiyorlarmış ama siz alkol kesinlikle içmeyin. Biz farklı bir şey yapacağız. İlk oyunumuz. Dur bakayım bir tane cips yiyeyim. Hmm, güzelmiş.
Adam yemeden de durmuyor arkadaş ya.
Ama ben
Ya adam bir yandan yiyor, bir yandan diziyor arkadaş. Ben anlamıyorum nasıl bir varlık bu ya.
Ben kırıkları yiyorum. Oyunumuz şu şekilde. Önümüzde on altışar tane cips var. Ben gözümü kapatacağım. Babam benden üç tane bomba seçecek. O üç bomba ben bulursam kaybetmiş olacağım. Amacım o bombaları bulmadan cipsleri bitirmek.
Nasıl ya? Bunun içinde bomba mı var?
Bomba yok. Sıra sıra seçeceğiz.
He. Benim ne bileyim ben senin yalan söyleyip söylemediğini.
Kamera var. Baba o zaman ben gözümü kapatıyorum. Benden üç tane bomba seç.
Düzgün kap. Ben sana güvenmem.
Ya ama ya tam görmüyorum zaten.
Yemin ediyorum güvenmem. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Oho! Tamam.
Seçti mi?
Seçtim.
Unutma bak ama.
Yok unutmam. Hayatta unutmam.
Tamam şimdi sen gözlerini kapa. Ben de sana inanmıyorum. Aradan bakarsın sen. Ben de seçtim. Şimdi ilk kim başlıyor?
Fark etmez.
Sen başla.
Sen başla sen.
Ben mi başlayayım?
Başla. Şimdi yani şey oldun, tokat mı atacağım ben sana?
Yok, bomba diye söyleyeceksin.
Ha.
Bomba değil miydi bu? Tamam söyle o zaman baba.
Ne diyeceğim oğlum ya? Değil işte.
Bomba değil.
Bomba değil.
Güvenilir diyeceksin.
Tamam, sağlam, temiz.
Sen? Güvenilir. Helal olsun baba. İyi gidiyorsun.
Hmm.
O zaman ben buradan yiyeyim bir tane de. Güvenilir mi?
Hmm. Hmm.
Sıra sende. Babam iyi gidiyor. Ben bir kenar daha yiyeyim o zaman.
Sen onu görmediysen ben başka hiçbir şey demiyorum sana.
Vallahi görmedim. Sende sıra. Güvenilirsin baba. Helal olsun. Ben bir kenar daha yiyorum o zaman. Güvenilir mi?
Evet.
Sıra sende.
Güvenilir, evet. Ben bir kere daha iyiyim o zaman.
Güvenilir baba. Ben bunu yiyorum.
Güvenilir, evet.
Güvendesin baba. Ben sana ben yenilirsin diye düşündüm ama bu kadar hızlı yenilmediğine göre bir şeyler biliyor bu adam. O zaman ben bunu yiyorum.
Güvenilir. Evet. O zaman ben bunu yiyorum.
Güvenilirsin baba. Profesyonel bir oyuncusun. Ben o zaman bunu yiyorum.
Ya. Güvenilir. Aferin.
Sen de. Ya artık şu zehirlerden ye ya. Ben bunu yiyeceğim. Şu an iki tane kaldı bende.
Güvenilir. Helal olsun. O zaman ben bunu yiyeyim.
Güvenilir.
Ya artık bomba al ya. Pat. Bombaydı.
Bomba mı ya?
Vallahi bombaydı. Sıra bende. Ben bunu yiyeceğim.
Güvenilirdi.
Vallahi.
Evet.
Sen de güvenilirsin şu an. Ben anlamadım. Babam çok iyi gidiyor. Bunu yedim ben.
Bomba!
Bu kötü oldu. Sen de.
Kesin bomba.
Yok, güvenilir. Abi nasıl yapıyor bu adam bunu?
Hmm.
Sen baktın ya.
Vallahi bakmam.
Tamam, bunu yedim.
Güvenilir.
Güvenilir.
Bu be! İşte bu!
Bende son bir tane kaldı. Çok iyi seçmem lazım. Bunu yiyeceğim.
Bomba!
Bomba mı abi ya?
İnanmıyorsan bak kameraya.
Oğlum çok kötü gittim ben ya.
Seninkisi şu değil mi?
Evet.
<laughs> Tahmin ettim. Aynı seçmişiz.
Bir tane daha var.
Şu şu.
Bu.
Bu muydu?
Hmm.
Tamam ya. Şunlardan biri şu değil ama bunu yiyecektim ben.
Vallahi mı?
Yani.
Arkadaşlar ilk oyun ben kaybettim. Helal olsun. Kuru fasulye neredeyse aynı acı.
Nasıl kilitledim Osman?
Evet, şu anda ikinci oyunumuzdayız ve ikinci oyunumuz Tombala. Yeni yılınız umarım hayırlısı olur. Hayırlı şekilde geçer. İstedikleriniz, mutluluklarınız, dilekleriniz Rabbim inşallah size en iyisini verir. Babacığım senin de bir sözün var mı? Demek istediklerin.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum.
Bugün geri sayım da yapacağız. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi babam karıştırıyor. Ben de kağıt dağıtacağım. Ecim kağıt al. Seç hızlı seç. Baba seç.
Benim bu.
Tamam, ben de bunu seçtim. Annem zaten kağıdını aldı. Annem de arkada oynuyor. Hadi bakalım.
Tombala diyen bağırsın.
İnşallah canım.
Çekiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bekliyoruz.
kırk beş.
kırk beş yok.
Yok.
Yok be.
Anne yok mu sende de?
kırk beş. on üç.
Var.
on üç mü?
Al.
Nasıl ya?
Siftah.
Çekiyorum.
Bekliyoruz.
elli dört.
elli dört yok.
Çekiyorum avni.
Güzel bir sayı bekliyorum.
yetmiş yedi. Var.
Vay Allah belanı ya.
Yok.
Bende niye yok ya? Bir kere şansım gülmüyor ya bu oyunlarda.
on altı Bursa.
Yok.
Allah Allah.
Ben çekebilirim.
Çektim onu. sekiz. Var.
Ya babamda niye var, bende niye yok? Anne sende de mi yok?
Çektim onu. otuz altı.
Yok.
Var.
Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açın.
Aferin kızım.
Bir de aşağıya yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın.
kırk bir.
Yok.
Maşallah.
İzmit.
Yok. Anne sen de bulamadın daha.
X yapamadı.
Evet. Geliyor otuz iki.
Yok. Çok bağırıyorum.
Var mı?
Ecrin ver.
Vereceğim.
Annem bulmuş.
beş.
Yok.
Ver.
Bağırıyorum baba.
Ver kardeşim bana.
<laughs> Annem bak şimdi takır takır geliyor.
Bir.
Bir ver.
Bende de var.
Daha yaptık ya.
otuz yedi Kastamonu. Dep dep dep.
Abi yok. Yok ya.
Two thousand years later.
Ne o?
elli iki.
kırk.
Yes.
elli iki. elli iki.
İkinci çinko.
Kızım kaldı şurada beş tane bir şey.
yirmi altı. yirmi altı. yirmi altı.
elli altı.
yirmi altı.
Aa, elli altı, elli iki.
yirmi altı ile Osman.
Aaaa! Tombala!
Var mı sende?
Tombala!
Osman aldı tombalayı. Bakalım ikinci kim olacak?
Tombalamızı oynadık şimdi. Geleneklerde normalde böyle şeyler hayatta yapmam ama sadece video için yapıyorum. Saat gece yarısı on ikiyi vurduğunda her çan sesinde bir tane olmak, çan sesi olmadığı için gecede on iki olmadığı için on iki tane üzüm yiyorlarmış. Eğer on iki tane üzüm aynı anda ağzına atarsan o, o yıl çok şanslı geçiyormuş. Şimdi masanın altına girmemiz gerekiyor. Masanın altı da çok tozluymuş. Değil mi? Bizde üzüm olmadığı için mandalina aldım. Mandalinaları soymam gerekiyor. <coughs> Bunda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben fazladan mandalina sokacağım. Fazladan dilek hakkım olsun. Şimdi burası toplamda on iki taneydi. on taneydi. Allah'ım. Hadi bakalım. on
Öleceksin.
Bu ne saçma bir alışkanlıkmış ya. Bunu niye? Ah! Ya bunu neden kendinizi eziyet ediyorsunuz ya? Ama bir güç geldi herhalde mandalinadan. Çıkıyoruz herhalde bundan sonra. Oh, çıktım. Yunanistanlarda kapıya soğan asıyormuş. Amacı ise yeniden doğuşun, büyüyüşün temeliymiş. Öyle bir şeymiş. Şimdi bir tane soğan aldım. Ha da astım.
Bu muydu yani?
Ha bu. İşte bunlar da bunu yapıyormuş. Bunun saçma bir gelenek. İtalyanlar kırmızı iç çamaşırı giyiyormuş. Bende zaten kırmızı iç çamaşırı var. Onu da gösteremem, bakmayın.
Göstermeden inanmayız.
Son olarak da Güney Amerika'da boş bavul diye bir gelenek varmış. Bavulun içine ne koyarsanız işte yeni yılda onu kazanacakmışsınız. Benim bavulum yok. Ben fazla şehir dışına bir yere giden insan değilim. Bavulum bu benim. Şöyle birkaç param vardı. Onu atıyorum. iki bin yirmi altıda inşallah daha çok param olur. Bir de bunu gezdirmemiz lazımmış evde. Gezdirelim.
Gezdir. Gezdirdin mi şimdi?
Tamam. Evet, bu gezmiş hali. Şimdi bavulumuz tam gezdi. Bakayım para çoğaldı mı? Yok, hala aynı. Hala fakirim. Yani belki sizin aranızda bunları çok anlamlandıran, çok değer veren insanlar var. Bunlar bizim geleneklerimiz, örfümüz, adetimiz. Bunlar değil tabii. Bunları yapmayın. Siz mesela ne yapın? Namaz kılın. Kestane yapın. Siz Türk geleneğini yapın. Portakal yiyin. O Ses Türkiye'yi izleyin. Bunları yapın. Bence bunları yapın. Neyse biz zaten bunları yapacağız. Şimdi tombala oynayacağız biraz sonra. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. İzleyip beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Şurada da bir önceki videom.
Abi o nasıl bir bomba ya?
Burada da abone olma butonu var. Kendinize iyi bakın. TOSPİK ailesine katılın. Evet, yılbaşı şu anda saat... Saat nerede? on saniye kaldı. Yok on değil, on beş saniye. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, iki bin yirmi.
Neyse ben edit yapmaya gidiyorum. Burada Mighty Force'umuz var. Mighty Force'dan bir parça bulmam bak. Sadece bir parçacık alırsam set alacağım kendime. Ve çevirdim. Hadi. Hadi. Hadi kardeşim. Bize bir tane parça ver.